Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizinle kırk beş santimlik ağaç dalımızın üzerine kırk altı adet, e, yüz doksan santim kullandığım iplerimizle çok güzel bir model çalışacağız. on dört solda, on dört sağda ve orta kısımda on sekiz tane ipimiz var. Toplam kırk altı adet yüz doksan santim kullandım. Renklerden de kiremit rengini kullandım. Modelimiz gerçekten çok güzel oldu. Daha büyük, e, uygulamalarda da kullanabilirsiniz. İlk önce, e, bağlama ve, e, ahşap dalımıza ipimizi takmamız ve kare düğümlerle yapacağımız için kare düğümlerimizle ilgili kısımları atladım. Çünkü Instagram'ımda gerek YouTube'da da, e, ayrıyeten teknikleri, düğüm tekniklerini paylaşmıştım. Kare düğümü de Instagram hesabımdan aynı şekilde bulabilirsiniz. Yoksa video çok daha fazla uzun olacaktı. Şimdi her bir sıraya kare düğüm atacağız. Fakat henüz bağlamalarını yapmayacağız. Bağlama dediğimiz kısımlar iki kare düğümün ortasında kullanılmış ipleri yaparak, e, iki tarafın ayrıklığını, ortadaki boşluğu kapatmak için yaptığımız tekniktir. E, biz şu an sadece hiçbirini bağlamadan, yani her iki ipimize kare düğüm tekniğiyle ilerliyoruz. Bütün ilk kısımların hepsine, her ipimize kare düğüm yapacağız. Daha sonrasında ise <clears throat> kare düğümlerimizi ters üçgen yapabilmek için aşağıya doğru azaltarak ineceğiz. İkinci kademede ise tekrar azdan çoğalarak, çoğalttıktan sonra tekrar azaltarak bu şekilde ters üçgen ve normal bir üçgen şekilde kare düğümlerle çok güzel bir model çıkacak. Ee, yapmış olduğumuz modeli çok beğendim. Çok güzel oldu. Hatta bunun, e, videosunu da Instagram hesabımdan çok yakın çekerek de paylaştım. Şimdi birazcık videomuzu hızlandıralım ve hemen modele geçelim. İlk sıra tamamen bu şekilde geçiyor çünkü hepsi kare düğüm olacak. Evet, şimdi ilk başta yaptığımız kare düğümlerden iki tane sol taraftakinden iki tane sağ tarafındaki iplerimizi alarak ortaya bağlamalarla başlıyoruz. En başta iki tane ipimi boş bırakmış oldum. Şimdi iki çalışılanın yine ikişer iplerini alarak dört ip yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve orta kısımlara tekrar kare düğüm çalışıyorum. Ve birer tane eksilmiş olacak. Aslında izledikçe daha iyi anlayacaksınız. Sol taraf ve sağ tarafta ipleri bırakarak ilerliyorum.
Yıka-, yukarıda ilk sıra çalıştığımız iplerimizin artık ikinci kısmına geçtik. Sol ve sağdan, e, ikişer tane ipleri çalışmayarak devam ederseniz daha doğru, e, anlatmış olacağım size. Sol ve sağdan ikişer tane ipi ayırıyoruz ve yine aynı kare düğümleri atmaya devam ediyoruz. Dört tane iple yapıyoruz. Ve bu şekilde sol ve sağdan, e, iki tane ipi çalışmayınca bir sıra eksik çalışmış olacağız ve modelimiz şekillenmeye başlayacak. Şimdi aynı şekilde sona doğru ilerliyorum. Son iki ipi de çalışmayarak yine eşitlemiş olacağım. Görmüş olduğunuz gibi son kare düğümü atıyorum ve iki tane ipi ayırarak devam ediyorum. İkinci sıranın son kare düğümünü atıyorum şu an. Videoyu da hızlandırmadım. Ee, daha net görün istedim. Şimdi iki ip yerine dörder tane ip bırakacağız. Sol ve sağdan aynı şekilde devam edeceğiz. Aslında püf noktası her sırada iki ip ekleyerek çıkarttığımızın üzerine devam etmektir. İlerleyen bölümlerde, e, ipleri ayrıyeten kancalarıma doğru atarak daha net görmenizi sağlıyorum. Şu an yapmış olduğumuz model ters üçgen olarak son bulacak.
Görmüş olduğunuz gibi dört tane ipi ayırdım. Şimdi iki tane daha ayırıyorum. Ve tekrar iki tane daha ayırıp yine devam ediyorum. Aynı şekilde her zaman eksilterek devam edeceğim. Ve ters üçgenimiz çıkmış olacak. Bu şekilde ayırırsanız çok daha rahat olur sizin için. Hem ipleriniz karışmayacak, hem de ilk defa kare düğüm çalışanlar için hangi ipten devam etmeliyim diye düşünmeyeceksiniz. Her sıra bittikçe ikişer tane iplerinizi ayırın sol ve sağdan. Temel kısımları geçtiğimize göre artık birazcık hızlanalım. Artık modelimiz şekillenmeye başladı. Aşağıya doğru son bir tane kare düğüm kalana kadar çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi son kare düğümü attım ve bitirdim. Şimdi yine orta kısma bir tane kare düğüm çalışıyorum. Daha sonra iki tane ve tekrar yanlarına çalışarak üçgen modelimi oluşturuyorum. Bu kısımdan sonra artık anlatmam gereken bir durum yok. Ee, izleyerek daha net göreceksiniz. Artık sıkı bir şekilde yeni bir üçgen oluşturmaya başlıyorum ve iç orta kısmını da dolduracağız. İlk önce modelimi çıkarıyorum. Daha sonra da orta kısımları doldurarak normal bir üçgen oluşturuyorum. Nasıl çoğaltarak ilerlediğimi ve tekrar orta kısımları doldurduktan sonra tekrar yukarıdaki ilk, e, gösterdiğimiz gibi aşağıya doğru azaltarak ineceğiz ve modelimiz çıkacak.
Şimdi üçgenimizin en son ipe kadar çalıştıktan sonra şimdi artık iplerimizi yine aynı şekilde eksilterek yukarıdaki aynı modele çalışmaya başlıyoruz. Şimdi ters üçgeni de çalışarak azaltarak indiğimizde kocaman bir, e, modelimiz çıkmış olacak. Aynı şekilde iki tarafa da çalışarak modelimizi bitireceğiz ve bitmiş halinin de, e, videosunu paylaşacağım sizinle videonun sonunda.
Görmüş olduğunuz gibi modelimizin aynısını sol taraf ve sağ tarafa da uygulayacağız. Ee, şimdi bitmiş halini paylaşıyorum sizinle. Oldukça güzel oldu. Ee, yapanlara kolay gelsin. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sayfama abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.